Mesleği neymiş? Mesleği neymiş? Kanka. Ben sana onu mu diyeyim? Başlıyorum. İsmini öğrenebilir miyim bu arada?
Ergenekon.
Ergenekon.
Evet.
Çok süper bir isim. Ben de Efe.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Konseptimizin ismi Türk İşi Merdiven. 2 dakika içerisinde mesleği bilmeye çalışıyorum.
Hı hı. Tamam. Bir kazancım yok mu benim bu durumdan?
Vallahi benim de bir kazancım yok. Yemin ederim. Hiçbir şey kazanmıyorum. Vallahi inşallah. 2 dakika içerisinde sorular sorarak mesleği bilmeye çalışıyorum.
İnşallah.
Evet, hayır ya da istediğin şekilde cevap verebilirsin. Sorularıma başlıyorum hazırsan.
Tahmin ederim işini ben, Türk işi merdiven.
Fiziksel bir iş mi yapıyorsun?
Hayır.
Sosyal medya işi mi yapıyorsun?
Hayır.
Sosyal medyayla ilgili bir iş değil.
Hayır.
Fiziksel bir iş değil, sosyal medyayla ilgili bir iş değil. Herhangi bir şekilde ofis tarzı bir yerde home office mi çalışıyorsun?
Hmm,
Home office.
Home office'te çalışabiliyorum.
Home office'te çalışabiliyorsun.
Hı hı.
Bilgisayarla ilgili bir şey mi? Yani bilgisayar üzerinden mi çalışıyorsun?
Bilgisayarla da ilgim oluyor.
Üniversite mezunu olman gerekiyor mu bu işi yapmak için?
Hayır.
Peki üniversite mezunu olarak yapılabilir mi yoksa sadece alaylı şekilde hiçbir şekilde alakası olmayan bir şey mi?
Üniversite mezunu da yapabilirsin.
Üniversite mezunu da yapılabilir.
Hı hı.
Yani üniversitede herhangi bir bölümle alakası olan bir şey mi? Onu öğrenmeye çalışıyorum.
Uzaktan yakından.
Uzaktan yakından. Yazılımla tarzı bir şey değil.
Hayır.
Tasarımcılıkla ilgili bir şey mi?
Hı hı, değil.
Tasarımla ilgili bir şey değil.
Değil.
Bana peki işinle ilgili bir tüyo verebilecek olsan ne verirsin?
İşimle ilgili bir tüyo.
Aynen, tüyo ya da herhangi bir şeye benzetebilirsin işinle alakalı.
Neye benzetebilirim? Türkiye'de birçok insan yapıyor bunu.
Türkiye'de birçok insan yapıyor. Herhangi bir satışla alakalı bir şey mi? Bir şey satmıyorsun.
Hayır.
Bir şey satmıyorsun.
Satmıyorum.
Bilgisayardan da yapabiliyorsun. Fiziksel de yapabiliyorsun.
Evet.
Fiziksel. Fiziksel bir iş diye mi sormuştum ama hayır demiştin.
Az çok aslında. Ya aslında fiziksel bir iş değil.
Fiziksel bir iş değil. Okey, tamam. Zaten ben sadece onu öğrenmek için sormuştum.
Tamam.
Bilgisayardan da yapabiliyorsun. Herhangi bir satış değil. Herhangi bir siteyle ilgili bir şey mi? Yoksa herhangi bir sosyal medya platformu, bir kurumla ilgili bir iş mi?
Sosyal medya platformuyla veya bir kurumla bir ilgisi yok.
Hiçbir şeyle bir ilgisi yok galiba bu işin.
Mm-mm.
Senin bir mesleğin var değil mi? Bundan eminiz.
Bir mesleğim var ya, meslek.
Evet. Yok hayır, daha önce biri gelmişti ve hiçbir mesleği yoktu. Ondan trollenmiştik.
Yok, mesleğim var.
O yüzden sordum, yanlış anlama.
Yok.
Peki gerçekten bir tüyo verebilecek olsan, çünkü az önce bir tüyo alamadım. Sadece
Gerçekten nasıl bir tüyo verebilirim ama çok belli bir meslek. Söylersem anlarsın.
o direkt öyle diyorsun.
Çok belli.
Ama çok zorlanıyorum biliyor musun? Şu an asla hepsi yaptı.
Buradaki hepsi yaptı bunu. Hı hı.
Herkes.
Mutlaka.
Mutlaka. Mutlaka.
Evet.
Çok zorlanıyorum şu an. Herkesin yaptığı bir şey burnumun ucunda.
Çok basit. Burnunun ucunda.
Kokuyla ilgili bir şey mi?
Hayır, kokuyla ilgili bir şey değil.
Burnumun ucunda deyince burunla ilgili bir tüyo verdiğini düşündüm ama.
Ha yok, hayır.
Çünkü genelde öyle yapıyorlar ama şu an o kadar zorlanıyorum ki ben bilemeyeceğim sanırım.
Bence de bilemeyeceksin.
Evet. Teşekkür ederim katıldığın için.
Öğrenciyim.
Kanka. Bu meslek değil ama.
Öğrencilik de bir meslek. Teşekkür ederim.